Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Hiçbir hisseyi veya enstrümanı al sat tut tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Sevgili dostlar, en güzel küçük yatırımcı, yol ve kader arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu Mart ayında, bu ayı bitiriyoruz. Şubat'ı bitiriyoruz. Bugün ayın 24'ü, önümüzdeki haftadan sonra Şubat ayı bitecek ve Mart ayında yükselmesini beklediğim sektör ve yatırım nasıl yaparız? Yatırımcı mıyız, oyuncu muyuz? Onu anlatacağız ve Mart ayında yükselmesini beklediğim sektör hakkında sizlere bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar biliyorum direkt hemen bize hangi hisseler gidecek onu söyle, hangi hisseler yükselecek bunu söyle gibi en çok bana gelen sorular. İşte nereden geliyor? Bütün akrabalarımdan geliyor. Lise arkadaşlarım, üniversite arkadaşlarım, eşim, dostum, çevrem hep bana sordukları, bana bir hisse söyle, ben işte falan yerden şu kadar para geldi veya şurada bir param var hiç gitmiyor, yükselmiyor, ben bu parayı ne yapacağımı bilmiyorum. Bana bir hisse söyle lütfen, işte bana bir söyle ki ben onu alayım, işte 3-4 ay sonra bu para bana lazım, işte düğün yapacağım, araba alacağım, ev alacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım ama bana bir hisse söyle, 3-4 ayda bu param %20-30 yukarı gitsin. Hep bana bu soru. Şimdi arkadaşlar borsamız, endeksimiz 9500 seviyesine kadar yaklaştık. 9400 üzerine çıktık ve buralarda biraz oyalanma, borsada biraz dinlenme ve yorulma var. Yani şimdi ben sana bir hisse söyleyeyim. Evet tamam, bir hisse benim beklediğim bir hisse söyleyeyim. Ama hisseyi aldığın zaman 3 ay sana, 3 ay, 2 ay, 3,5 ay, 4 ay artık neyse o para sana lazımsa sen diyorum borsada alıp da sıkıntıya girebilirsin. Çünkü endeksimizde dalgalanmalar olur. Borsa kısa vadeli risk yeridir. Gerçekten kısa vadede borsa riskli alandır ve riskli yerdir. Şimdi borsada bir hisse aldın, işte 2-3 ay sonra para lazım, 50 kuruş aşağıya gelse, atıyorum 100 bin liralık hisse aldın, 98'e paran düşse eyvah ben yandım, bittim korkusu, telaşı seni sarıyorsa sen 2-3 ay içerisinde o düşündüğün bir hisseyi almayacaksın. Yatırım, her zaman şunu söylüyoruz. Yatırım olarak borsada duracaksın. Ben 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl ben hiç paraya dokunmayacağım. Bana 1 yıl, 3 yıl, 2 yıl, en az 1 yıl yani. Ben paramı burada değerlendirmiyorum. İstiyorsan o zaman gel. O zaman gel.
Ben sana yardımcı olurum. Ama bir hisseyi aldın, bir hafta aşağıya geldiyse yataya gitti, aşağıya geldi. Eyvah ben yandım, bittim, kül oldum. Ben ne yapacağım şimdi diye stres, panik yapıyorsan sen 2-3 aylık parayla borsada olma. Olmanı istemem. <clears throat> Ne var? Pek tavsiye etmedim ama işte mevduata götür, yatır paranı, faize yatır. Ben mesela faize para yatırmıyorum, onu açık konuşayım. Benimki borsa. Ha git garantili, faizlerin de bu kadar yüksek olduğu bir dönemde götür paranı faize yatır. Ha ben faiz yemiyorum. Faize ben de yatırmak istemiyorum. Borsada riskli diyorsun 2-3 ayda. Ben paramı nasıl değerlendireyim? O zaman katılım fonları var. Bankaların katılım fonları. Bunlar da faiz kadar olmasa da yine ona yakın seviyede bir para değerini koruyor ve sana para kazandırıyor. O zaman bankayla git, ara, konuş ve yatırım fonlarına, katılım fonlarına paranı orada da değerlendirebilirsin. Zaten doları altını hiç tavsiye etmiyoruz. Alışla satış arasında en az 1000 liralık bir marj var. 3 ay sonra diyelim ki şimdi dolar kaç lira? 31, 31,5. 3 ay sonra 33 oldu. 1000 lira alış 1000 lira satış aradaki farktan dolayı senin yine hiçbir karın yok. Ben şuna bakıyorum. Ben paramın, hani diyorum ya, ben paramı yatırım olarak düşündüğüm zaman 3 parçaya bölüyorum. Orta, uzun ve kısa vade. En çok herkesin istediği kısa vadede ben paramı hemen 2'ye katlayayım. Kısa vadede %50 kazanayım. Bu düşünce ile borsada yatırım ve oyuncu olamaz. Çok riskli ve profesyonellerin yaptığı bir iştir borsada trader yapmaktır. Bunun adı trader yapmak. Al, sat. Aldım, sattım. Şimdi izliyorum. Yaklaşık yılbaşından bu tarafa en çok getiren enstrüman nedir arkadaşlar? Borsa. %25'e yakın bir getiri sundu endeks bazında. Bazı hisseler yılbaşından bu tarafa %40-50 de gitti. İşte teknoloji hisseleri özellikle gıda hisseleri, bankalar önderliğinde birçok hissede zaten yükseldi. Bir düzeltme hareketi endekste olabilir. Panik yapmamak, sakin olmak yatırımcı işidir. Yani endeks %10, 8, eksi 8 geri gelse atıyorum 9300, 9400'den 8700, 8800 aralığına geldiğinde senin hissen en az %15, 20'ye yakın düşüyorsa panik olmayacaksın. Nakitin var ise tam tersine herkes satıyorsa endeks artık bitti, yükseliş bitti, endeks işte 7000'e gelecek, tekrar bir 6500-800'e gelecek söylentileri başladığı an sen alım yapacaksın.
Korku senaryoları çok çizilir. Endeks artık düşüyor. Dolar gidiyor. Seçimden sonra dolar işte 45 lira olacak. Altın 2500 olacak. Borsa düşecek falandı filandı korkuları, senaryoları yazıldığı zaman sen alım yapacaksın. Herkes satarken biz alacağız. Herkes alırken biz satacağız. Benim stratejim budur arkadaşlar. Benim stratejim bu. Ben bu şekilde hareket ediyorum ve Allah'a şükür bir para kaybı da yaşamadık. Şimdi gelelim bu Mart ayı içerisinde hangi sektörlerde hareket bekliyorsun sorusu. Şimdi arkadaşlar ben Mart ayı içerisinde seçimlerin Mart sonu 31 Mart seçim olacak. Mart'tan sonra geri dönüşüm bu konut sektörü, çimento ve inşaat sektörlerinin canlanacağını ben düşünüyorum. Çünkü duran varlıklarının, yatırımlarının çok olduğu GYO şirketleri var. Fiyat kazanç oranları ve defter değerleri çok düşük olan GYO hisselerine yönelmek bence mantıklı olur diye düşünüyorum. Bir de gıda sektörü. Ramazan ayı yaklaştı. İşte şurada 10-15 gün sonra Ramazan ayına giriyoruz. Ramazan ayı ile birlikte de gıda sektöründe hareket olacağını düşünüyorum. Yani 3 sektör. Gıda sektörü, çimento, demir çelik ve GYO'lar. Ben bunlarda Mart ayı içerisinde hareketlerin hızlanacağını, güzel primler getireceğini düşünüyorum. Örneğin ben bundan 10-15 gün önce video çektiğimde hani diyorum ya arkadaşlar, radarıma düşen, indikatörlerimin al verdiği ve beklentim olan hisseler adlı videolarımda ikişer tane hisse söylüyorum. Burada emlak konut hissesini sizlerle paylaşmıştık. Yaklaşık 10-15 gün içerisinde %25 getiri sundu. Aşağı yukarı yuvarlak %22 olur, %28 olur bilemem. Yani işte sizin de gördüğünüz gibi yani paranın kazanılma yerinin borsa olduğunu asla ve asla unutmayın. Asla unutmayın. Yani bir hisse aldığınız zaman bunu en az kısa vade dahi olsa ben bu hisseyi 3 ay tutacağım diye hareket edin. Kısa vade 3 ayda %25-30'u yaptıysa da satıp çıkıp başka sektöre gitmek lazım. Yani birçok YouTube'da arkadaşlarımız sizlerle hisse paylaşıyor. Takip edilebilir yani. Azar azar. Yüklü kesinlikle şu hisse uçacak, kaçacak denen hisselerden biraz uzak durun. Yüklü alım yapmayın.
Az az, her zaman kademeli ve sepet şeklinde portföyünüzü yaparsanız asla borsada zarar etmezsiniz. Mart'tan sonra hangi sektörlerde hareket beklersin dediğin zaman da ben en çok ulaşım sektörünü Mart'tan sonra bekliyorum. Yani özellikle Türk Hava Yolları, Pegasus, TAV, işte TAV bayağı yükseldi. Burada Türk Hava Yolları ile Pegasus öne çıkıyor. Yani yatırım yapacaksam şimdiden Türk Hava Yolları'nı alırım ve Haziran, Temmuz sonuna kadar beklemem gerektiğini de bilmem lazım. Hemen ben bugün aldım, 2-3 gün sonra benim hissem gitmiyor, ben gitmedi, ben zarar ediyorum, keşke şunu alsaydım, keşke bunu yapsaydım gibi düşüncelerle borsada asla hareket etmeyin. Etmeyin. Ben özellikle bu önümüzdeki haftalarda Türkiye'nin CDS'lerini kontrol ediyorum ve 300'ün altında. Bu benim için olumlu. Yani bir de Türkiye'nin gri listeden çıkarılma söz konusu var. Gri listeden çıkarsa Türkiye, CDS'lerimiz bir miktar daha geri çekileceği için burada da en çok CDS'lerin geri gelmesi, özellikle de Bankof'un şu son raporlarında hep görüyoruz. Bankacılık sektöründe hedeflerini yukarıya çekiyor. Yani yabancılar bizim bankalar zaten çok ucuz. Her videomda da söylüyorum. Fiyatları hala çok çok ucuz olduğu için burada da CDS'lerin geri gelmesiyle, Türkiye'nin notunun yani olumluya dönmesiyle birlikte bankacılık sektöründe de bir hareketin olacağını düşünüyorum. Burada hangi banka? En çok bana diyecekler hangi banka? Şimdi bunu da söylemek istiyorum. Yani en çok hemen bana Twitter'dan, Instagram'dan, işte WhatsApp'tan yazanlar olacak. Hangi banka abi, sen banka dedin ama hangi bankayı alalım? Ben banka alıp almayacağınıza karışmam, sadece şöyle söylerim. Çünkü al sat dediğin zaman başın ağrıya gidiyor. Adam alıyor, 2 gün endeks hisse gitmese veya 3-5 aşağı gelse ben yandım, kül oldum, bittim. Ondan dolayı ben karışmam. Ben özel bankaların daha güzel hareketler yapacağını düşünüyorum. Yani kamu bankalarından ziyade özel bankalar. Kamu bankalarında bir haber, işte Halkbank'ın ayın 28'inde bir davası var. Onun gibi özel bir nedeni, özel bir haberi olursa kamu bankalarda gider. Ama burada genelinde özel bankaların daha pozitif olacağını düşünüyorum. Eğer gri listeden çıkarsa Türkiye. Peki gri listeden çıkmadı. Çıkartmadılar. Ne olur? Nasıl Moody's bizim notumuzu artırmadı. Görünümümüzde durağında bıraktığında endeksimiz %3, 4, 5 geri gelmişti. Endekste de bir geri gelme, beklenti, bitme, hikayenin sonlanması gibi böyle belirsizlik ve sıkıntılı süreç olabilir. İşte düzeltme de buradan gelir, bahane. Borsa bahanelerin yeri olduğunu zaten sizlere defalarca söylüyorum. Borsa bir bahaneyi satın alır. İyi bir bahanede hızlı gider, kötü bir bahanede hızlı düşer.
Dalgalı seyirler olur. Yani borsayı bilmeyen bir vatandaşa ben şunu söylerim. Kısa vadeci isen dalgalanmalar çok olur. Ama uzun vadeci isen her geri çekilmeyi aldığın yerden alış fırsatı olacaktır. Borsa hiçbir zaman, bak 24 yıldır ben borsadayım. Borsa hiçbir zaman geri gelmemiştir. Dalgalanma olmuştur ama yukarı gitmiştir. Dalgalanma olmuştur ama yukarı gitmiştir. İşte borsa böyle bir şey. Bir de şunu söyleyeceğim, çok soruluyor. Ben borsada atıyorum 1,5-2 milyon param var. Satıp ev almayı düşünüyorum. Satıp araba almayı düşünüyorum. Ben de diyorum ki başını sokacak, ailenle oturacak bir evin varsa ikinci ev yatırım için bence alınmaz. Alınmaz kardeşim. Şöyle örnek vereyim. Diyelim ki 2 milyon param var veya artık senin memleketinde, senin köyünde ev ne kadar bilmiyorum. Yuvarlak 1 milyon diyelim hadi biz. 1 milyon param var. 1 milyon kendi evin olmasına rağmen yatırım için ikinci bir ev aldım ve kiraya verdim. Kiranın vergisi, stopajı zaten var. DASK'ı var. Bilmem sigortası var, şusu var, busu var. Sen oradan 1 milyonluk evden 10 bin lira kira geliri aldın. Bu senede 120 lira kira geliri demektir. Stopaj vergisi, DASK'ı, sigortası, şudu, tamiratı, tadilatı, asansör parası, şuydu, buydu falandı filandı derken senin paran 120 bin liradan düştü 100 bin liraya. Yani senede %10 kazanıyorsun. 1 milyona ev alacağım, senede %10 kazanacağım. Bu bir yatırım mıdır sizce? Sadece size soruyorum. Bu bir yatırım mıdır? Asla yatırım değildir. Peki araba aldım. İkinci bir arabayı yatırım için aldım. İşte araba fiyatları yükseldiği için 6 ay sonra, bir sene sonra ben bunu iki katına satarım düşüncesi var. Bir arabalarda bir furya başladı çip sıkıntısından dolayı ve araba fiyatları 3-4 katına gitti. Ama ne oldu? Şimdi ne oldu? Tekrar arabalar şu anda yatay. 200-250 bin lira sıfır faize gel araba verelim. Şunu yapalım. Düştü, taksitti, şuydu, biydi. Araba yoktu da ne oldu? Nereden çıktı bu arabalar? Çip sorunu hemen çözüldü mü? Ben inanmıyorum. Bu olaya da inanmıyorum. Bu arabaların fiyatını yükseltmek için yapılan bir senaryoydu. Onu da çok güzel becerdiler. <clears throat> Araba fiyatlarının da bir sene sonra iki katına gidecek. %50 yükselecek. Ben ona da asla inanmıyorum. Yakında araba fiyatları daha da aşağıya düşecektir. Düşmese de gitmeyecektir. O bir kere kesin. Onun için ben her zaman yani yatırım için ev alacağıma yatırım için büyüyen, küçük sermayeli, temettü veren büyük Türkiye'nin lokomotifi hisselere yatırım yaparım.
İşte burada ne olabilir? İşte holdingler olabilir, ulaşım sektörü olabilir, savunma sektöründe Aselsan hala çok ucuz, Aselsan olabilir. Mesela Şişecam gitmiyor yatayda ama Şişecam'ın da sırası elbet gelecektir. Gelecektir. Yani bir sene boyunca %10 gitmeyecekmiş Şişecam. Sadece onu kendinize bir sorun. Ben ev aldığım zaman %10 kar edeceksem ben Şişecam hissesi aldığım zaman acaba senede %10 mu kar edeceğim? Sadece onu düşünün. Bir sene sonra geriye dönüp baktığınızda o holdingler işte Sabancısı Koç'tu, Doğan Holding'i, Alarko Holding'i şuydu buydu. Bir sene önceki fiyatına bakın, bir de şimdi bakın. Aradaki farkı zaten göreceksiniz. Onun için yatırımın her zaman borsa olduğunu trader içinde paranızın tamamıyla değil bir kısmı ile yapabilirsiniz diye sizlere bu müjdeyi de vereyim. Şimdi önümüzdeki Mart ayı için ne dedik arkadaşlar? Gıda sektörü. Hemen bugün söyledin, 2 gün sonra gitmiyor, geri geliyor düşüncesi ile hareket etmeyin. O zaman siz çok panik birisiniz ve acemi birisiniz. Yani ben bunu atıyorum, ben gıda hissesi, işte 2 tane gıda hissesi, 2 tane çimento hissesi, 2 tane demir çelik, 2 tane de GYO aldık. Hemen ertesi gün bunlar hemen %3-5 gidecek, her gün yukarı böyle trend yukarı gidecek diye düşünmeyin. Ben bunu aldım, Mart ayı içerisinde diyorum, dikkat edin, en az bir ayımız var. Bir aydan sonra yükseliş başlayacak mı ona bakacağız. Bir aydan sonra. Yani minimum 2,5-3 aylığına almamız lazım. Bunu asla düşünmeyin. Mesela bundan bir hafta önce, geçen hafta sonu gıda hisseleri dedim. Sabahtan hepsi 7-8 tavanlar vardı. Ertesi gün endeks düştüğünde onlar da düştü. Ve sonra hafta içerisine baktığımız zaman işte burada Petun'u söylemiştik. Petun çok iyi gitti. Diğerlerinde yatay ve yukarı aşağı veya aşağıda olanlar da var. İşte bir haftada sepet yaptıysan sen orada 2-3 tane hisse %15-20'ye yakın yaptı ama diğerleri eksi 3-5 yaptı. Yani diğerlerinden dolayı sen zarar etmedin, hatta kârdasın. Ama tek hisse almış olsaydım veya iki hisse almış olsaydım o zaman zarar ederdim. Gıda hisselerini alıyorsam en az 5-6 tane gıda almam lazım. GYO alıyorsam 5-6 tane GYO almam lazım. Yani tek sektörde olmak istiyorsam. Ama her zaman ne diyoruz? Sepet. GYO aldık, çimento aldık, demir çelik aldık, gıda aldık. 4 tane sektör 2, 2, 2, 2, 2, 2. Sadece 2-2,5 ay beklediğin zaman sen de göreceksin ve şaşıracaksın. Nasıl para kazandığını göreceksin. Ya ev mi karlıymış, dolar altın mı karlıymış, araba aldığım zaman yatırım o mu karlıymış, sadece göreceksin. Tamam arkadaşlar. Kanalıma hala abone olmayan sevgili kardeşlerim de kanalıma abone olursa sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.